Halihazırda üniversitemizin kadrosunda altı bin akademik ve idari personel, elli binin üzerinde öğrenci bulunmaktadır. Fakülteleri, yüksek okulları, enstitüleri, araştırma merkezleri, teknoloji transfer ofisi, teknoparkı, sağlık uygulama ve araştırma hastaneleri ile elli yıl önce başladığı yolculuğuna azimle ve kararlılıkla devam etmektedir. elli yıllık geçmişimizin bugün bizlere bıraktığı büyük mirasın farkındayız ve bu mirasın bize ne kadar önemli sorumluluklar yüklediğinin de bilincindeyiz. Bu bilinçle görevimizi üniversitemizde bugüne kadar sağlanan her türlü iyileştirici faaliyeti kalıcı hale getirme ve bu kazanım, kazanımları daha ileri düzeye ulaştırma motivasyonu ile sürdürmekteyiz. Bu vesileyle bugün on dokuz Mayıs Üniversitesi Vakfı'na dönüşmüş olan on dokuz Mayıs Üniversitesi Kurma Derneği üyeleri ile kurucu rektörümüz Profesör Doktor Tahsin Tuncalı nezdinde üniversitemizin gelişimine katkıda bulunmuş tüm yöneticilerimize, bizlerden desteğini esirgemeyen il protokolümüze, akademik ve idari personelimize, sizlere, öğrencilerimize ve bütün on dokuz Mayıs Üniversitesi ailesine şükranlarımı sunuyorum.